Aziz, sıddık, mübarek kardeşlerim ve hizmet-i Kur'aniye'de kuvvetli, faal, sebatkar arkadaşlarım. Bugünlerde benimle altı adam, başta Marangoz Ahmet, ahirinde ben, manevi ihtara binaen birer meseleye medar olmuşuz. Evet, altı kişinin başından geçen bazı mevzular, sorular, sorunlar, sıkıntılar var altı kişi. En başta Marangoz Ahmet'le ilgili, en sonda da üstadımız kendiyle ilgili bir mevzu anlatmış. Biz Üçüncü Adam ve Meselesi diye başlayan bölümü okuyacağız. Üçüncü Adam ve Meselesi. Bizlerle pek çok alakadar bir zat çok defa dehşetli şekva ediyor ki, ben adam olamıyorum, gittikçe fenalaşıyorum, manevi hizmetlerimin neticelerini göremiyorum. Ben adam olamıyorum, gittikçe fenalaşıyorum, manevi hizmetlerimin neticelerini göremiyorum diye medet istiyor. Soruyu bir anlayalım. Yani olgunlaşamıyorum, gittikçe bozuluyorum. Maneviyatta ilerleyeceğime geriye doğru gidiyorum. Gerçi ibadet ve evrat adına bir çabam var fakat neticelerini göremiyorum. Yani okuduklarımın neticesi oluşmuyor. Okuduklarım ağzımdan kalbime inmiyor. Yaptığım ibadetlerde bir his yok. Ruhsuz, ölü. Bir duyguya neden olmuyor. Robot gibi yani. Sanki boşa mı yapıyorum? Yani bu şeyleri acaba yanlış mı yapıyorum, eksik mi yapıyorum? Veya başka bir konuda arıza mı var? Maneviyatın tadına bakamıyorum. Maneviyatı hissedemiyorum. Bir hissizlik hali mevzu bahis. Böyle bir kalp mi ölmüş acaba? Kalbimiz mi ölmüş? Vicdanımız mı çökmüş? Yaptığımız ibadetleri ha yapmışız, ha yapmamışız, hiçbir duyguya sebebiyet vermiyor. Bu manada bir soru bu. Ona yazıyoruz ki, bu dünya darül hizmettir. Ücret almak yeri değildir. Amal-i salihanın ücretleri, meyveleri, nurları berzahta, ahirettedir. Öncelikle bu bir büyük hatırlatma yaptı. Yani dünya hizmet yeridir, ücret alma yeri değildir. Ücret burada hangi manada? İbadetlerden haz alma bir ücret manasında oldu. Okuduğu evrattan zevk alma, manevi hislerle dolma, gözleri dolma, yaşarma, kalbi ürperme gibi şeylerin de bir ücret olduğunu söylemiş oldu. Bazen dünyada geliyor böyle ücretler, ibadetler karşılığında geliyor. Avans nevinden mi, ahiretteki karşılığından mı harcıyor bilinmez. Yoksa bir tebrik mi, bir teşvik mi bilinmez. Fakat dünya bunun yeri değil aslında. Dünya ibadetlerden psikolojik ve ruhani karşılıklar alma yeri de değil.
Dolayısıyla dünya ücret alma yeri değil. Yani manevi karşılıkların, manevi hazların, huşunun, sekinenin ve benzeri ücretlerin oluşacağı bir yer değil aslında. Amal-i salihanın ücretleri, meyveleri, nurları berzahta, ahirettedir. Evet. Meyvelerin olduğu alem, ücretlerin, karşılıkların olduğu, yansımaların olduğu iki alem saydı. Berzah alemi, ahiret alemi. Yani kabir hayatında ahireti beklerken, kıyameti beklerken ki hayatımızda bu meyveler, bu ücretler, bu karşılıklar gelir. Bir de ahirette gelir. Cennette gelir bu mükafatlar. Dünyada da geliyor ama dünya bunun yeri değil. Dünyada gelmesi bazen düşündürücü. Bu az önceki sorunun sahibi dünyada gelmesini planlamış demek ki. Öyle düşünmüş. Ben doğru işler yapar, doğru ibadetler yapar, doğru evratlar okursam doğru ruh hallerine girerim. Zevk alırım, haz alırım, ruhani bir keyif duyarım bundan diye düşünmüş. Halbuki bunlar meğer birer ücretmiş. Ve bu ücretlerin yeri de bu dünya değilmiş. O baki meyveleri bu dünyaya çekmek ve bu dünyada onları istemek, ahireti dünyaya tabi etmek demektir. Şimdi onları bu dünyaya çekmek, yani onları bu dünyada yaşamak istemek anlamında. Bir de çekmek değil de istemek fiili geliyor. Çekemiyor ama sonuçta istiyor, gözü orada. Yani başaramıyor ama o duyguları bu dünyada yaşamayı başaramıyor ama sonuçta arzusu bu yönde, isteği bu yönde. Keşke bu dünyada öyle bir ruh halinde yaşasaydım. Bu ikisi de problemli. Bu iki problemi de yaşayan biri ahireti dünyaya tabi etmiş olur. Yani yaşam amacı dünya, uhrevi duygular, ahiretteki karşılıklar, ücretler, bunlar da dünyada yaşanmasını istediğine göre dünyasını güzelleştiren, dünyada iyi bir ruh haline onu eriştiren, dingin bir kalp hayatına onu eriştiren bir malzeme durumuna düşüyor. Aslında hedef değil de malzeme oldu, basamak oldu ve bayağı puanı düşmüş oldu. Yani ana maksat dünya hayatı, yardımcılardan, malzemelerden biri de uhrevi duygular, uhrevi karşılıklar olunca dünya çok mühim ve üst bir seviyeye çıktı. Ahiret ikinci plana düştü, malzeme durumuna düştü. Oldukça tehlikeli bir şey olmuş oldu aslında. O ameli salihin ihlası kırılır, nuru gider. Tabi ihlas da gitmiş oluyor. Hani Allah rızası içindi? Demek ki bir beklenti girdi işin içerisine. İbadet yapayım, bir haz hissedeyim, ruhani bir duyguya erişeyim. Ne oldu? İhlas gitti. Halbuki Allah rızası için yapılacaktı. Hani ihlas neydi? Bir şeyi Allah istediği için, Allah emrettiği için yapmak ve neticesinin de rıza-i ilahi olduğunu düşünmek idi. Peki bu kişi bunu ne için yaptı? Bir dingin hale ulaşmak için yaptı. Veya çok maksatları var, Allah rızası maksadı da var ama birinci maksadı o değil. Birinci maksadı dingin hale ulaşmak veya İşleri bereketli gitsin veya hastalıktan halas olsun veya musibetlerden kurtulsun gibi birinci maksat bu olduğu için bunların her biri onun ihlasını kırdı. Nuru gider diyor. Yani artık onun aydınlığı söner, yansımaları artık berzaha ve ahirete yansımayabilir. Nuru sönmeseydi berzaha yansıyor, ahirete yansıyor ameller ama nuru sönünce bir tek dünyanın önündeki, yani her mum ancak dibini ışıttığı kadar olmuş olur. O ilerileri aydınlatmamaya başlar aynı ameller. Evet, o meyveler istenilmez, niyet edilmez. Verilse teşvik için verildiğini düşünüp şükreder. O meyveler istenilmez. Yani berzahtaki ve ahiretteki o meyvelerin dünyaya gelmesi istenilmez. Bir de niyet edilmez dedi artı olarak. Niye bu kelimeyi kullandı? Çünkü bazı kişi bunu istemez de. Kalbinde böyle duygular, böyle beklentiler vardır. Yani dile getirmemiştir böyle bir şey. Namazımdan zevk alamıyorum, ibadetlerimden haz duyamıyorum. Niye duyamıyorum? Duymalıydım. Veya işlerime berekete sebebiyet vermiyor ibadetler. Veya musibetlerin gitmesine, hastalığımın şifasına bir türlü sebebiyet vermiyor bu ibadetler dememeliydi. Böyle bir talepte diliyle bulunmamalıydı ama kimileri diliyle bulunmaz da kalbinde böyle bir beklenti vardır. Niyet de edilmez diyor. Yani bu kalpte de olmaması gereken bir şeydir. Asker gibi yani emredileni yapar, beklentiye girmez. Zaten cennet bir mükafat yeri olmaktan ziyade Allah'ın rahmetinin, ikramının bir yeriydi. İnsanın yaptığı hizmet ve ibadetler de geçmişteki nimetlere bir karşılık idi. Öyle anlatılıyor Risale-i Nur'da. Dolayısıyla böyle bir beklentiye hem girmek edeben yanlış hem de mantıken de yanlış. Çünkü bu o işe yaramıyor. Verilse teşvik için verildiğini düşünüp şükreder. Bazen olur biz istemeden, niyet de etmeden, böyle bir arzu da taşımıyor olduğumuz halde böyle biz de kalbimizde sekine sebebiyet verir, rızkımızda berekete sebebiyet verir, musibetlerden korunmamıza sebebiyet verir, aile hayatımızın düzelmesine, problemlerin azalmasına sebebiyet verir. Ama biz bunu istememiştik, kalben de niyet etmemiştik. Vazifemiz diye yapıyorduk sadece. O zaman ne yapılır? Verilse, yani istenmediği halde verilse teşvik için verildiğini düşünüp şükreder. Teşvik ediliyorum, şevke getiriliyorum. Yani kamçılanıyorum tabiri sert bir tabir olabilir belki. Ama yani neden acaba bu ibadetler, bu hizmetler karşılığında böyle güzel şeyler de oluyor dünyada? Demek ki Rabbim daha çok yapmamı istediği için bana bir teşvik primi verdi, bir avans verdi. Rızasını belirtmek için bir sinyal verdi. Daha çok yap. Yine benim rızam için yap, daha çok yap.
Bunun sana sinyalini musibetlerden halas olmakla, nimetlerin arttırılmasıyla ve güzel bir kalp duygusuna erişmenle sana sinyal veriyorum. Doğru işler yaptığın için böyle oldu. Şimdi bu kişi kendi istememişti. Kendiliğinden oldu bu. Cenab-ı Allah'ın teşviki manasında aldı. Onu şükre sevk edecek ve ibadet ve hizmetlerinin arttırılmasına neden olacak. Böyleyse bir problem yok. Böyle olduğu zaman bunda bir sıkıntı yok. Evet. Bir esnafa rastlamıştım yıllar önce. Yani normalde teheccüd kılmıyormuş da teheccüde başlamış idi. Ben niye hayırdır abi, nasıl bir plan yaptınız? Bir şey mi oldu? Bir şey mi okudunuz? Biri size nasihat mı etti diye sormuştum. Yok demişti ya, çok büyük bir iş aldım demişti. Yani böyle hayal bile kuramayacağım derecede büyük bir yerden büyük bir iş aldım. Madem Rabbim nimetlerini bana genişletiyor, madem ibadetler şükür anlamına geliyor, ben bu şükrü genişletmem gerektiğini anladım ve teheccüde başladım diyor. Bakın nimetler kişideki ibadetlerin arttırılmasına sebebiyet vermiş. Çünkü bir teşvik olarak görmüş bunları. Bu manada olduğu zaman gayet güzel ve yerinde bir karar olmuş. Evet, bu asırda bir iki mektupta beyan edildiği gibi o derece hayatı dünyeviye damarına dokunmuş ve yaralamış ve heyecana getirmiş ki, mübarek ve ihtiyar ve hoca ve ehli salahat olan bir zat dahi dünyada bir nevi hayat-ı uhreviye ezvakını istiyor, birinci derecede zevki hayat onda hükmediyor. Allah Allah, çok ilginç bir şey söylüyor. Yani dünya o kadar insanların damarına, ruhuna, kalbine giriş yapıyor ki her kanaldan, değişik kanallar çıktı şu an yani. Kapıdan giremese bacadan giriyor, telefondan giremese ilanlardan giriyor, anonslardan giriyor. Yani dünya hayatı bir şekilde insanlara ulaşmayı biliyor. Siz bütün kapıları kapatsanız da etrafınızdaki insanların ağzıyla size geliyor, diliyle geliyor. Onları da sustursanız bindiğiniz bir toplu taşıma aracındaki reklamlardan geliyor. Yani durmuyor. Mutlaka sizi muhatap almış, sizi hedef noktası olarak seçmiş, mesajlarını size ulaştırmayı mutlaka başarıyor. Şimdi böyle bir ortamda mübarek ve ihtiyar ve hoca ve ehli salahat olan bir zat dahi. Şimdi bir kere yaşlı. Hani yaşlı deyince ne geliyor aklımıza? Ya dünya ona ne kadar kendini sunabilir ki veya dünyaya yönelmeye ne kadar istidadı var ki zaten? Hani ahı gitmiş vahı kalmış derler ya. Bir kere ihtiyar. İkincisi mübarek. Yani mübarek bir adam. Yani temiz, safi bir adam. Üçüncüsü hoca. Yani bu normal sıradan dinden uzak veya dini yaşayan insanlardan biri değil yani. Bu hoca, hoca yaşlanmış yani. Hoca insanlara önderlik etmiş, imamlık etmiş, irşat yapmış, tebliğ yapmış, hayatı böyle geçmiş. Hoca yaşlanmış, ihtiyar.
Ve ehli salahat, salih de bir insan. Yani salih de bir insan, kötü niyetli değil, ihlaslı bir insan. Bir zat dahi dünyada bir nevi hayatı uhreviye ezvakını istiyor, birinci derecede zevki hayat ona hükmediyor. Yani uhrevi zevkler istiyor bu kişi bile. Görmüş üstad böyle bir kişiyi. Veya böyle kişiler görmüş. Uhrevi lezzetler istiyor. Yani ruhani hazlar peşinde, keşif ve keramet peşinde. Bir şeyler yaşamak istiyor. Böyle odun gibi yaşamak istemiyor. Değişik haller yaşamak istiyor. Belli bir yaş, artık yani yaşını başına almış hoca, mübarek ve salih de bir insan ama onda hayat zevki hükmediyor. Hangi hayat zevki hükmediyor? Uhrevi lezzetlerle beslenen bir hayat zevki. Yani uhreviyatla böyle baharatlanmış bir dünya yaşamının zevkini arıyor. O ne de olsa bunlar uhrevi zevkler dediği için onları gerçekten uhrevi zannediyor. Halbuki dünyada yaşanan uhrevi duygular da dünyevidir. Çünkü dünyada yaşanıyor. Bunlar birer ücrettir, birer meyvedir ve yeri burası değildir. Bir hikmete binaen verilen, istenmemesi gereken bu şeyleri bu kişi istiyor. Yani zevki hayat onda hükmediyor. Hayat zevki var adamda. Yani bu olumlu manada değil. Yani yaşam heyecanını kaybetmiş insanlara olumsuz bakarız, doğru. Yaşam heyecanı varsa güzeldir deriz. Bu doğru. Fakat bu kişi de dünya yaşam zevki uhrevi duygularla böyle baharatlanmış şekilde bu kişi bunu istiyor. Yani birinci derecede dünya zevki var. Dünyada zevkli bir hayat yaşamak istiyor. Yani o kişi de böyle namazından, niyazından, ibadetlerinden, evradından haz alamayınca o da rahatsız olup üstada geliyor. Haz alamıyorum diyor. Üstad da buna şaşırıyor açıkçası. Kastamonu Lahikası'nı okuyor ve böyle şaşırdığı bir yer daha var. Onu da görebilirsem oradan bir cümle okuyayım. Eğer sayfayı kaybetmemişsem. Evet. Başka bir yerden Kastamonu Lahikası'ndan. Ben gördüm ki ehli diyanet, belki de ehli takva bir kısım zatlar, bakın hem ehli diyanet hem ehli takva, bir kısım zatlar bizimle gayet ciddi alakadarlık peyda ettiler. O bir iki zatta gördüm ki diyaneti ister ve yapmasını sever. Yani dini amelleri yapmayı seviyor, istiyor, arzulu, istekli. Ta ki hayatı dünyeviyesinde muvaffak olabilsin, işi rast gelsin. Yani hani ihale alsın, taksitlerini ödeyebilsin, atılımlar yapabilsin, şirketi büyüsün gibi maksatlar fark ettim diyor. Ana maksat o aslında.
Yani ehli diyanet, ehli takva. Fakat büyük hedefi, yani ana hedeflerinin dünyadaki işlerinin rast gitmesi olduğunu gördüm diyor. Hatta tarikatı keşif ve keramet için ister. Tarikatı da yöneliyorlar bu kişiler ama yani bunu marifetullah'a ermek, muhabbetullah'a ulaşmak için değil, keşif ve keramet için istiyorlar. Demek ahiret arzusunu ve dini vezaifin uhrevi meyvelerini dünya hayatına bir dirsek, bir basamak gibi yapıyor. Yani uhrevi işleri dirsek ve basamak yapmış. Bu basamaktan nereye çıkmak istiyor? Dünyevi işlere tırmanmak istiyor. İşim rast gelsin, musibetlerim az olsun, malım bereketli olsun, hastalıklarımdan şifa bulayım, kalpteki darlıklarım genişlesin. Ana hedef bu olmuş oluyor ve bu üstadı şaşırtıyor açıkçası. Yani bunu şaşırtmış ki buraya bir bölüm olarak almış. Bilmiyor ki saadet-i uhreviye gibi saadet-i dünyeviyeye dahi medar olan hakaik-i diniyenin fevaid-i dünyeviyesi yalnız müreccih ve teşvik edici derecesinde olabilir. Eğer illet derecesine çıksa ve o ameli hayrın yapılmasına sebep o fayda olsa o ameli iptal eder, lakal ihlası kırılır, sevabı kaçar. Müreccih olabilir diyor. Yani bir şey yapmak için tercihe bizi iten bir faktör olabilir dünyevi sıkıntılarımız. Bir duayı okumamız için dünyevi sıkıntılar malzeme yapılabilir. Oradan o duaya sıçrayalım diye yapılabilir. Başımız ağrıdığı zaman da okunacak dua var. Dişimiz ağrıdığı zaman da okunacak dua var. İşlerimiz ters gidince de okunacak dua var. Bereket duası da var. Rızkın bollaşması için Vakıa suresi de okuruz. Fakat bunlar müreccih ve teşvik edici derecesinde olabilir. Yani biz o bahaneyle o duaya ulaşırız. Dünyevi sıkıntıyı bahane ederiz. Bir tetikleyici unsur haline getiririz. Bütün bütün maksadımız o dünyevi sıkıntının geçmesi olursa üstadımıza göre orada ihlas kırılır, sevap kaçar diyor. Tekrar kaldığımız metne gelmeden gene Kastamonu Lahikası'nda benzer bir paragraf daha gördüm. Onu da okuyayım bari. İçimde kalmasın. Bugünlerde benim yanıma müteaddit ayrı ayrı zatlar geldiler. Ben onları ahiret için zannettim. Halbuki ya ticaret veya işlerinde bir kesat ve muvaffakiyetsizlik olduğundan bize ve Risale-i Nur'a muvaffakiyet için ve zarardan kurtulmak niyetiyle müracaat edip istişare istediklerini anladım. Ben bunlara ne diyeyim, ben bunlara ne edeyim ve ne diyeyim diye tahattür ettim. Birden ihtar edildi. Ne sen divane ol ve ne de onları divanelikte bırakıp divanece konuşma. Uzun metne girmeyelim.
Üstada göre sinek ısırmasından kaçmışlar ama yılanın ısırmasını hiç önemsemiyorlar. Yani büyük bir alim de bulsalar işlerimiz düz gitsin diye onu gidip ziyarete kadar emek sarf ediyorlar. Halbuki o alimden neler neler alabilirler idi. Yani biraz gözleri açık olsaydı çok şeyler alabilirlerdi. Onlar öyle küçük baktılar konuya. O küçük bir duayı almak için oralara kadar zahmet etmişler. Üstad o duayı da yapmak istememiş açıkçası. O üstada özel bir şey. Yani bizim 3 tane kapımız vardır diyor. Yani dünyevi işler için gelenlere kapımız kapalıdır diyor. Bunu ziyaretçilere gelen notlarda, yani astırdığı levhalarda bu var. Bu Yunus Emre'nin de hani buğday mı istersin, himmet mi? Buğday istemiş değil mi? Buğday istemiş. Tabii insan buğday yokken buğday çok önemli geliyor. Halbuki himmete evet deseydi buğdayı zaten verirlerdi. Cenab-ı Allah onu bereket suretinde de ikram ederdi. Ama sadece buğday dendiği zaman yanlış seçenek işaretlenmiş oluyor. Evet, tekrar metnimize dönüş yapalım. Dördüncüsü, bizimle alakadar bir zat pek çokların şekva ettikleri gibi eskiden şiddetli bir tarikatta okuduğu evradındaki zevk ve şevkini kaybettiğini ve sıkıntı ve uyku galebe ettiğini müteessifane şekva etti. Bu kişi de okuduğu evratlardan zevk ve şevkini kaybetmiş. Burada zevkle şevki nasıl ayırt edebiliriz? Zevk, yani o evradı okuduğu anda alınan duygu. Zevk yani o anla ilişkili, şimdiki zamanla ilişkili. Fakat şevk bir sonrakini yapmaya arzu. Yani şevk demek sonrakini yapmaya karşı içimizde doğan bir arzudur. Şimdiki zamanla ilgili değildir de gelecek zamanla ilgilidir. Bu kişi zevkini de kaybetmiş, şevkini de kaybetmiş. Yani bir şey okurken de zevk alamadığı gibi bir daha tekrar okumaya karşı da bir şevk bulamıyor. Sıkıntı ve uyku, yani esneme, uyku, isteksizlik hakim olmuş. Ona dedik, maddi hava bozulduğu vakit nasıl ki sıkıntı veriyor, asabi sinelerde inkıbas hali başlıyor, öyle de bazen manevi hava bozuluyor. Yani bir odanın havası havasız kaldığı zaman nasıl bazı insanlar hemen daralırlar? Maneviyat da böyledir. Maneviyatın iklimleri, havaları değişir. Yani fırtınalar olur, yağmurlar yağar, şimşekler çakar, kar yağar, dolu yağar. Maneviyatta da böyledir. O yüzden bazı dönemler vardır ki genel hava bozuktur. Kişi o yüzden hiçbir şeyden zevk alamaz. Yani sadece kendiyle ilgili değildir. Etrafına baksa herkesle ilgilidir. Hava bazen bozuluyor. Enerji, manevi enerjiler kırılıyor. Kötü enerjiler akıyor bazen.
Hususen maneviyattan yabanileşmiş bu asırda. Çok uzun bir cümle de bölerek bari söyleyelim. Bir de asır, yani her asır maneviyattan uzak asırlar yaşanmış, yakın asırlar yaşanmış ama bu asır çok uzak bir asır. Maneviyattan yabanileşmiş, yabancılaşmış asır böyle yani. Günümüzün maneviyattan uzaklığı var bir de. Ve bilhassa hevesat ve müştehiyat-ı nefsaniyeyi taammüm etmiş memleketlerde. Az önce asır diyerek zamana vurgu yaptı. Bir de memleketlerde. Yani insanların heves ve nefsani arzularının, nefsani haramların yaygın olduğu memleketlerde. Yani memleketin de üzerimizdeki bir etkisi var. Yani hangi memlekettesiniz, o memlekette ne kadar haramlar işleniyor. Sadece ülke bazında bakmayalım, şehir bazında da bakabiliriz. Hangi şehirdesiniz, ne kadar günah işleniyor. Çok günah işlenen bir şehirde sizin maneviyatınız da zayıf olur. Okuduğunuz şeylerden haz almanız zorlaşır. Bunu da ekleyin diyor yani. Ve hususan şuhuru muharreme ve şuhuru mübarekede manevi havayı tasfiye eden alemi İslam'ın intibah ve teveccühü umumisi, o mübarek şuhurun gitmesiyle tevakkuf etmesinden fırsat bulup havayı bozan dalaletlerin tesirleri zamanında. Uzun bir tarif. Yani 3 aylar geçti. O 3 ayların manevi iklimi geçti. İslamiyet topyekün ibadetteydi. Onlar birbirine umumen destek veriyordu. Dolayısıyla 3 ayların geçişinin fırsat bulan dalalet akımları, inançsızlık akımları, günah akımları kuvvetlendi. Böyle olunca yine bizim okuduğumuz Evrad-ı Ezkar'ın zevksizliğinin bir sebebi olmaya başladı. 3 aylar gibi güzel zaman dilimlerinin kaybedilmesinden kaynaklı da bir dezavantaj var. Onu da ekleyelim diyor. Yani aslında bu az önce okuduğu şeylerden zevk almayan kişi teselli cümleleri bunlar. Yani bütün suç sende değil. Asırda bir negatif etki var. Memlekette bir negatif etki var. Aynı zamanda 3 ayların geçmesinde de bir negatif etki var. Devam ediyor. Ve bilhassa kış tazyikatı altında bir derece hayat-ı dünyeviye ve hevesat-ı nefsaniyenin tasallutlarının noksaniyetinden ehli İslam ve ehli imanda hayat-ı uhreviyeye çalışmak iştiyakı, baharın gelmesiyle hayat-ı dünyeviyenin ve hevesat-ı nefsaniyenin inkişafıyla o iştiyak-ı uhreviyeyi gizlemesi anında. Çok uzun bir cümleydi. Kış, yani insanın dünyaya olan bağlılığının ve nefsani heveslerinin çok saldırmadığı aylar diyor, kış ayları. Yani kışın insanın dünyaya olan merakı, dünyevileşme duyguları da zayıf olur diyor kış aylarında. Aynı zamanda insan nefsi de kış aylarında insanı o kadar taarruz etmez diyor. Nefsani duyguları çok galeyanda değildir diyor kış aylarında. Uzun geceler, hatta manevi dersler daha kuvvetli olur. Kış dersleri dediği üstadın çok daha kuvvetli, tatlı, lezzetli, uzun, keyifli dersler olur. Yani bu kişiyi teselli ederken diyor ki bak kış ayları da geçti. Yani kış geçince Böyle bir avantajı kaybettik. Kışın avantajını da kaybetmiş olduk. Bahar geldi. Baharda insanın nefsani duygularını böyle nasıl çiçekler yeşeriyor, ağaçlar yeşeriyor, insanın nefsi de yeşeriyor galiba. Böyle anlaşılıyor. Yani böyle aylarda, bahar aylarında bir de bu var. Ne yapıyormuş bütün bunlar? İştiyak-ı uhreviyeyi gizlemesi. Hevesat-ı nefsaniye inkişaf ediyor. İştiyak-ı uhreviye gizleniyor. Uhrevi iştiyak da gizleniyor. Elbette böyle kutsi evratlarda zevk, şevk yerinde esnemek ve fütur gelir. Bu kadar sayılan olumsuz bir sürü, yani 7-8 madde saydı. Bunlar olunca tabii ki zevk ve şevk bulmak çok zordur. Esnemek ve fütur da gayet doğaldır, normaldir. Yani isteksiz bir duruma geçmek normaldir. Peki yapmayacak mıyız? Ona bir cevap geliyor. Fakat madem hayrul umuri ahmezuha, evet, işlerin hayırlısı zorlu olanıdır, meşakkatli olanıdır. Sırrıyla meşakkatli, külfetli, zevksiz, sıkıntılı amali saliha ve umuru hayriye daha kıymetli, daha sevaplıdır. Yani bir ibadet, bir evradın okuması veya bir hizmet yapmak ne kadar külfetliyse, ne kadar zevksizse, zevkten ne kadar uzaksa, ne kadar sıkıntılıysa o kadar hayırlı, o kadar kıymetli, o kadar sevaplı oluyormuş. Biz yani yaptığımız ibadetten ne kadar haz alırsak o kadar sanki sevaplı gibi geliyor. Buradaki ifadeye göre tam tersi, zevksiz, sıkıntılı, isteksiz olarak yapılan şey daha sevaplı olduğu ifade ediliyor. O sıkıntıda, o meşakkatteki ziyade sevabı ve makbuliyeti düşünüp sabır içinde mesrurane şükretmek gerektir. Evet, o sıkıntıda ve meşakkatte sevap artışı var. Ziyade makbuliyet, daha bir makbuliyet var, daha güzel bir makbuliyet var. Onu düşünüp sabır içinde mesrurane şükretmek gerektir. Şükür zaten bir lezzet veriyor. Tamam, o evrattan ve ibadetten bir zevk alamamış olduk. Fakat sıkıntılı şeylerin daha sevaplı olmasını düşünmekten kaynaklanan bir lezzet alabiliriz. Bu lezzetin önü açık. Bu lezzet çünkü şükür lezzeti. Bu lezzet sıkıntılı bir lezzet değil. Bu problemsiz bir lezzet. Beşincisi, Risale-i Nur'un bir talebesi Risale-i Nur'a çalışamadığının bir sebebi derdi maişetin ziyadeleşmesi olduğunu söyledi. Risale-i Nur'a çalışamıyor. Yani ilim tahsil edemiyor artık diyebiliriz. Bu çünkü kuvvetli bir ilim, Risale-i Nur. Bunun bir sebebi varmış. Niye meşgul olamıyormuş, artık çalışamıyormuş. Belki yazı yazamıyor. O dönem yazı yazma çok önemliydi. Derdi maişetin ziyadeleşmesi olduğunu söyledi. Yani geçim sıkıntısı artmış. Demek ki masrafları çoğalmış, yapması gereken işler de çoğalmış. Ekonomik koşulları bozuk. Belki fakir bir insan. Bu fakirliği nasıl önleyebiliriz? Bu sıkıntılı yükün altından nasıl kalkabiliriz? Daha çok çalışalım. Haliyle Risale-i Nur gibi bir meşguliyete zaman kalmamış. Öyle anlaşılıyor.
Biz de ona dedik, Risale-i Nur'a çalışmadığın için derdi maişet sana şiddetlendi. Üstad tam ters yoldan girdi. Yani o vaktim yok, çalıştığım için risalelere vakit ayıramıyorum dedi. O da sen Risale-i Nur'a çalışmadığın için derdi maişet sana şiddetlendi diyor. Sen bıraktığın için o işler sana şiddetlendi diyor. Yani çok tam o ilk gelen cümlenin tersi. Çünkü bu havalede her talebe itiraf ediyor ve ben de ediyorum ki Risale-i Nur'a çalıştıkça yaşamakta kolaylık ve kalpte ferahlık ve maişette suhulet görüyoruz. Üç şey saydı. Yaşamakta kolaylık. Yani yaşamın zorlukları azalıyor biz ilimle iştigal edince. İki, kalpte ferahlık. Tam yaşamın koşulları dış koşullar. Bir de kalpteki ferahlık. Kalpte hani depresyon gibi, böyle daralma gibi şeylerin belki olmamasını getiriyor. Ve maişette suhulet görüyoruz. Yani az emekle çok şeyler kazanıldığını, insanın kendisini geçindirmesinin daha da rahatladığını görüyoruz diyor. Yani bu Üstadın döneminde de böyleydi. Ben de şahsen etrafımda bunu gözlemliyorum. Bu konularla meşgul olan kişilerde gözle görülür bir rahatlık, bereket olduğunu görüyorum. Ben de vakit ayırıp bu işlerle uğraştığımda kendimde de bu bereketleri, bu rahatlıkları görüyorum. O yüzden insanları ilme teşvik etmek lazım. Şu an biz gene büyük bir kriz döneminde bulunuyoruz. Hayat pahalılığı ve hayatın büyük oranda zorlaşmasıyla karşı karşıyayız. İnsanlar tabii ki daha çok çalışacak ve bu ilimle iştigali hemen ilk elden gözden çıkaracaklar gibi görünüyor. Azıcık okuyanlar da okumayı terk edecekler gibi gözüküyor. Sebebinin de derdi maişet olduğunu söyleyecekler. Üstad da diyor ki siz bu işlere çalışmadığınız için maişet size darlaştırılıyor diyor. Tam aslında reçeteyi de yazmış oluyor.